Olay gece saatlerinde Elazığ Güney Çevre Yolu Malatya çıkışında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre M A idaresindeki plakalı mısır yüklü tır, Malatya istikametine giderken gizli buzlanma nedeniyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kayarak bariyerlere çarpıp devrildi. Tırın kabin kısmında sürücü M A, H A ve M A sıkıştı. Kazayı gören başka bir sürücü ise durumu sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Araç içerisindeki yaralıların sıkışması nedeniyle olay yerine İl Afet Acil Durum Müdürlüğü, Ulusal Medikal Kurtarma ve Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Polis yol güvenliğini alırken sağlık ekipleri de yaralılara araç içerisinde müdahale etti. Aracın kabin kısmının camlarının kırılmasıyla hafif yaralı olan H A kendi imkanlarıyla çıktı. Yaralılardan M A ve M A ise kurtarma ekiplerinin bir saatlik çalışması sonucu sıkıştıkları yerden çıkarılarak ambulanslara alındı. İkisi ağır, üç yaralı ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Mısır yüklü kamyonun yolu tamamen kapatması nedeniyle Güney Çevre Yolu'nun Malatya'ya gidiş istikameti yaklaşık üç saat kapalı kaldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.